Evet, bu da böyle bir haberdi. Şimdi bu yeni gelen doğalgaz ve elektrik zamlarını konuşacağız. Konuğumuz enerji uzmanı Çağada Kırım. Çağada Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Ee,
Sizinle bir yayın yapmıştık. Ee, geliyor demiştiniz, zam geliyor. Gelmezse daha büyük bir zam bizi bekler demiştiniz. Bu zamları nasıl buluyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz? Bunlar bizim faturamıza nasıl yansıyacak?
şimdi
Biraz anlatır mısınız lütfen?
şöyle, e, ilk başta elektrik üretimi amaçlı doğalgaza yapılan zamdan başlayalım. Ciddi bir zam.
Evet.
E, şu anda hala e, en önemli e, payı doğalgazdan elektrik üreten santraller üretiyor elektrik üretiminde. Bunlara son bir e, yıl içinde yüzde altı yüz zam yapıldı. Bunların kullandığı doğalgaza.
Hmm.
Ee, bunun elektrik tarifesine ve elektrik maliyetlerine etkisi e, zaten oldu, oluyor, olacak da. E, şimdi bir diğer taraftan e, elektrik tarafında sanayi kuruluşlarına e, yüzde yirmi üç ile yüzde yirmi dokuz arasında elektrik zammı da yapıldı.
Evet. Onu da şey yapabiliriz arkadaşlar.
E,
Özür diliyorum kestim ama hani ortada e, yapabilirsek bir verelim, hazırlığımız vardı sanayiye de ayrıyetten. Buyurun. Biz devam edelim, arkadaşlarım hallediyorlar.
e, Burada e, biz e, yani maliyetler ciddi derecede artıyor fakat maliyetleri e, düşürmek için e, ne yazık ki piyasada çok fazla önlem almıyoruz. E, esas sıkıntı buradan kaynaklanıyor. E, şöyle ki şeker fabrikası örneğinden e, sizin e, bir önceki konudan ben oradan e, başlamak istiyorum. Şimdi bütün elektrik zamları e, artık sanayiciye yüklenmeye başlandı. E, nitekim doğalgaz zamları da aynı şekilde sanayiciye ve elektrik üretimi amaçlı e, tesislere yükleniyor. Tüm bunlar e, bakın şekerin fiyatını zamlandırır. E, şeker
Bugün, dün gelen yüzde otuzluk zammın ardında sanayiye sık sık yapılan bu e, doğalgaz ve enerji zamlarının etkisi var diyorsunuz.
mutlaka her fabrikanın ilk beş geliri e, sektörüne göre değişmekle birlikte sırası ilk beş giderinden bir tanesi enerji gideridir ve en önemli giderlerindendir. Bunu arttırırsak e, hiçbir şekilde e, yani bu çarpan etkisiyle gelir. Çünkü e, şeker fabrikası şekere zam yapacak. E, o şekeri, zamlı şekeri baklavacıya satacak. Baklavacı zamlı şeker almış olacak ama bir taraftan kendisi baklava üretirken de zamlı elektrikten üretmiş olacak. Bu çarpan etkisiyle katlana katlana e, bu tüketiciye ürün fiyatı olarak yansıyacak. Alım gücünü çok düşürecek. E, sanayiye yapılan bu zamlar evet e, Biraz doğalgaz fiyatlarında artış var. E, bu bir gerçek ama burada esas e, hem piyasa yapısı hem de e, kurdaki artışın e, gerçek bunun nedeni olduğunu söyleyebiliriz. E P D K şöyle bir karar aldı.
Hı hı.
E, tavan fiyat uygulaması diye bir fiyat yaptı ve e, aslında e, elektrik satış e, piyasasında, yani elektrik e, borsasında tavan fiyat uygulamasına gitti. Bu tavan fiyat uygulamasını e, aslında oyun oynanırken yaptı. Ve yüzde sekseni özelleşmiş, e, serbestleşmiş bir piyasada dedi ki e, işte yerli kaynaklardan elektrik üretenler için e, en fazla satış fiyatı bin iki yüz T L, e, yani bir nokta iki kuruş olarak belirlenebilir şeyde. E, bir diğer taraftan yabancı kaynaklarla ithal kömür ve doğalgaz için e, tavan fiyat iki buçuk e, T L olabilir dedi. Yani aslında e, yatırımcıya tavan fiyat koymuş oldu ve e, bu tabii günü kurtarıcı bir hamle mi? Biraz bekleyip görülmesi lazım ama e, orta vadede e, bunun çok ciddi etkileri olacak. Bir defa çok ciddi yatırımcı kaçacak e, elektrik piyasasından.
Hı hı.
E, nitekim e, öğrendiğimize göre e, Dubai, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden iki yatırımcı şu karar sonrası e, elektrik santralleri yatırımlarına, yani bu satın almadan bahsetmiyorum, sıfırdan elektrik e, santrali kuracak kişiler e, tabii yatırımdan çekilme kararı aldığını öğrendik.
Hı hı. Yatırımdan çekildiler. Hı.
E, ya piyasa için böyle palyatif hızlı kararlar, gecelik kararlar alındığı zaman e, gün yani günü kurtarıcı bir etkisi olsa da uzun vadede e, hiçbir etkisi olmayacaktır. Yine e, beklediğimiz gibi elektriğe zam aslında tüm abone gruplarına yansıtılırsa yüzde yirmi e, gibi bir beklentimiz vardı. Burada ticaret şey e, sanayi abone grubuna yüzde yirmi dokuz gibi bir zam, aslında o aradaki yüzde dokuz, çünkü elektrik tüketiminin neredeyse yarısı sanayidir. Yani sanayici e, evlerin elektriğini bir anlamda sübvanse etmiş oldu böylelikle.
Hı hı. Bunu da kendi ürettiği ürününe yansıtması kaçınılmaz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki e, şimdi e, de, çok önemli bir konuya değindiniz. Yani oradan şeker fabrikasına bağladınız. Hani en önemli maliyet artışı baktığınızda e, fabrikaların budur ve bunu da ürününe yansıtacak. Önümüzdeki günlerde o zaman biz şöyle de bakmalı mıyız? Mesela ayakkabı, işte hazır giyim vesaire, hani e, diğer alanlarda da fiyat artışı gelecektir, öyle değil mi? Bu, buradan bunu anlıyoruz. Şekere geliyorsa bu fabrikalar eliyle diğer sektörlerde peyderpey zamlar gelecektir.
Kesinlikle, yani biz e, burada sanayiciye yüklerken hani sanayici aslında kötü bir varlık gibi sanki e, toplumda algılayıp e, hani aman sanayiciye gitsin e, evlere zam gelmesin gibi düşünüyoruz ama hiç öyle değil. Sanayici, üretici e, son ürünü üreten insandır ve son ürünün fiyatına bu ister istemez yansıtılır. Şöyle bir farklılık vardır. Bu e, üretim zinciri üzerinden e, oluşur. Yani bir sanayi ürünü yani tek fabrikada her şey yapılıp bitmez. E, çeşitli fabrikalarda yapılıp e, son ürün haline gelir. E, bunun taşımacılığı olur vesaire, soğuk hava deposundan tutun.
Evet.
Şimdi e, işin o tarafındaki maliyetleri arttırınca e, bizim karşımıza dediğiniz gibi ayakkabı, peynir, her şey katlanarak geliyor. Çarpan etkisiyle geliyor. Dolayısıyla o elektrik maliyeti bir değil yedi sekiz olarak e, yani her bir e, tedarik zincirindeki her bir oyuncunun e, fiyatları artıyor. Dolayısıyla e, çok çok daha fazla fiyat artışıyla karşılaşıyoruz biz tüketiciler olarak.
Çok teşekkür ediyorum Çağda Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz, teşekkürler. Yani aslında hani hep gözümüz şeye bakıyor ya, konut.